Şehitlerimizin ahı arş-ı alaya yükseliyor. Cenab-ı Allah rahmetini azameti olarak gönderecek. Görenler kıyamet kopuyor zannedecek. Bu ülkede öyle büyük felaketler gelecek ki herkes yaptığına pişman olacak ama çok geç kalacak. Bu vatan için şehit olan şehitler dünyada en büyük acıyla şehit oldular. Hakkını savunduğu zalim insanlar tarafından katledildiler. bin dokuz yüz doksan üçte gizledikleri sırla mal, mülk, makam, mevki, zevki sefa uğruna bu devleti, bu milleti, bu vatanı, bu vatanla birlikte bütün insanlığı yok etmeye kastettiler. Şuculuk buculuk adı altında bu vatanın değerli evlatlarını sırtından vurup vurup şehit ettiler. Geride bir tek ben kaldım. Onların anısına bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Zalim oğlu zalimler. Cumhurbaşkanı da siz de hepiniz de üç kuruş etmezsiniz. Size insan demek bile hayvan, insanlara hakaret olur. Bile bile insanlara bu zalimler bu halka zulüm yaptırıyor. Zulüm yaptırdıkça şehitlerin zoruna gidiyor. Çünkü onlar için mücadelesini devam ettiren tek bir kişi kalmış. Bu sefer Cenab-ı Allah gönderiyor belayı musibeti bu ülkeye, dünyaya ve sonunda bu ülkeyi tarihten silecek bu kafası kırık akıl hastaları. Allah'tan korkmadan, Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'dan utanmadan şehitlerimize bir damla rahmeti çok görüyorsunuz. Şehitlerine bir damla rahmeti çok gören bir devlet, bir millet, bir vatan yok olmaya hak etmişsiniz. Zaten yok olmaya hak etmişsiniz de siz bakmayın bu ülkede bir avuç Müslüman kardeşim kalmış. O kadar da masum insan, mazlum insan var. Onlar için mücadele ediyoruz. Ama bunlar da bu zalimlere destek verince hakkını savunacak kimse kalmıyor bu ülkede.